Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız bu derinlemesine incelemede varlığın kemal noktası ve insan başlıklı metne şöyle bir yakından bakacağız.
Evet, selamlar. Oldukça e, temel ve düşündürücü bir metin aslında.
Kesinlikle. Amacımız da bu metinden varlık, yetkinlik yani kemal ve tabii insanın buradaki yeri hakkında bazı kilit fikirleri damıtmak, sana ulaştırmak.
Hı hı.
Metin bize varlığın bu kemal noktası hakkında ne diyor? Yani o en yetkin, en olgun hali. Gel birlikte bakalım.
Okey, hadi başlayalım o zaman.
Tabii. Şimdi metnin merkezinde bu kemal kavramı var. Yetkinlik, mükemmellik diyebiliriz belki ama hemen başında çok önemli bir ayrım yapıyor.
Neymiş o ayrım?
Diyor ki iki tür kemal var.
Hı hı.
Birincisi mutlak kemal. Bu e, sadece ve sadece Cenab-ı Allah'a özgü bir durum.
Yani yaratıcıya has. Aynen. Kendi kendine var olan, varlığı zorunlu, hiçbir şeye muhtaç olmayan. Hani zaman, mekan gibi bizim bildiğimiz kayıtların tamamen ötesinde mutlak bir varoluş hali.
Anlıyorum, anlıyorum. Bir yanda bu mutlak kendi kendine yeterli varlık var. Peki e, diğer her şey, yani bizler, canlılar, cansızlar, bütün kainat, metin onlar için ne diyor?
Hah, işte orada ikinci tür kemal, yani hususi kemal devreye giriyor. Metin Allah dışındaki her şeye mümkünât diyor.
Mümkünât, yani varlığı mümkün olanlar mı demek bu?
Tam olarak o. Var olmaları da olmamaları da aslında kendi özlerinde eşit ihtimalde olanlar. Onların varlığı Allah'ın iradesine, yaratmasına bağlı.
Hmm.
Dolayısıyla bu mümkün varlıkların ilk ve en temel kemal noktası, metnin kendi ifadesiyle adem yani yokluk sahasından vücut yani varlık sahasına çıkarılmak.
Vay canına! Yani sadece var edilmiş olmak bile kendi başına bir yetkinlik adımı mı?
Kesinlikle bu onlar için potansiyellerinin ilk ve en büyük açılımı. Yokluktan varlığa geçmek, sıfırdan bire gelmek gibi. Muazzam bir sıçrama aslında.
Çok etkileyici. Peki bu hususi kemal, yani o ikinci tür kemal, sadece var olmakla tamamlanıyor mu? Yoksa bu sadece bir başlangıç noktası mı?
Harika bir soru. Kesinlikle bir başlangıç. Metin diyor ki her varlığa var edildikten sonra kendi özüne uygun bir hususi kemal noktasına doğru ilerlemesi için bir eğilim, bir istek verilmiş.
Bir içgüdü gibi mi?
İçgüdüden daha fazlası belki de. Metin, meyil, ihtiyaç, iştiyak, incizap gibi kelimeler kullanıyor. Yani bir yönelim, bir arzu, bir çekim gücü.
Anladım. Yani her varlık kendi potansiyelini tamamlama yönünde bir içsel itkiye sahip.
Aynen öyle.
Bir tohumun ağaç olma potansiyeli gibi düşün. O potansiyeli gerçekleştirmeye yönelik içinde bir program, bir arzu var.
Peki insan nerede bu denklemde? Diğer canlılardan farkımız ne bu hususi kemal yolculuğunda?
İşte kritik nokta burası. Metne göre diğer canlılar, yani bitkiler, hayvanlar falan, bu kendi hususi kemallerine ulaşma yolunda büyük ölçüde şey, iradesiz veya çok sınırlı bir iradeyle yönlendiriliyorlar.
İçgüdüsel yani.
Evet, içgüdüsel veya doğal kanunlarla diyelim. Tohumun çatlayıp ağaç olması, arının kusursuz petek yapması gibi. İşte bu yüzden doğada, yani insan eli değmediğinde müthiş bir denge, bir mükemmellik görüyoruz değil mi?
Evet, doğru.
Ama insan öyle değil. İnsana çok güçlü bir irade verilmiş. İşte bu irade insanın kendi kemal yolculuğunu tamamen farklı bir boyuta taşıyor.
Yani bizim yolculuğumuz otomatik pilota bağlı değil, diğerleri gibi programlanmış bir şekilde ilerlemiyoruz potansiyelimize doğru.
Kesinlikle değil.
Ee, o zaman bizim kendi hususi kemalimize ulaşmamız neye bağlı? Madem otomatik değil.
Tamamen bizim bilinçli çabamıza bağlı. Metin bunu birkaç şeye bağlıyor. İman, ibadet gibi manevi yönelimler önemli ama aynı zamanda ilim, yani bilgi ve sürekli bir gayret ve himmet.
Gayret ve himmet, yani çaba ve azim mi?
Evet, çaba, azim, çalışma, bizim yolculuğumuz irademizi kullanarak yapacağımız tercihlerle, göstereceğimiz bu sürekli çabayla şekilleniyor. Sanki diğer canlılara hazır bir yol haritası verilmiş de bize bir pusula ve keşfedilecek kocaman bir kıta verilmiş gibi.
Güzel benzetme. Bu sürekli çaba vurgusu önemli geldi bana. Peki potansiyelimizin bir sınırı var mı? Metin bu konuda ne diyor? Ulaşılacak son bir durak var mı?
İşte metnin en bence ufuk açıcı noktalarından biri de bu. Diyor ki, insan kendi potansiyelinin nihai sınırlarını bilemez.
Bilemez mi? Nasıl yani?
Yani nereye kadar gelişebileceğinin, ne kadar yetkinleşebileceğinin somut, ölçülebilir bir tavanı yok aslında. Bu da şu anlama geliyor. İnsan için bu kemal yolculuğu belli bir hedefe varıp tamam oldum demek değil.
Hmm.
Hayat boyu süren dinamik bir gelişim, bir tekamül süreci bu. Önemli olan sürekli olarak meşru dairede, yani doğru ve iyi yönde ilerleme gayreti içinde olmak, potansiyeli açığa çıkarmak bir varış noktası değil, yolculuğun ta kendisi.
Anladım. Yani sürekli bir gelişim hali. Peki bütün bu konuştuklarımızı senin için şöyle bir toparlasak ana çıkarımlar ne olur?
Şöyle özetleyebiliriz belki, metin bize temel olarak iki farklı varlık anlayışı sunuyor. Bir tarafta mutlak, ezeli, kendi kendine yeten Allah var, diğer tarafta ise varlığı ona bağlı olan ve her biri kendi içinde bir potansiyel taşıyan, kendi hususi kemaline doğru yol alan mümkün varlıklar.
Ve insan.
Ve insan, Bu mümkün varlıklar içinde iradesiyle ayrışıyor. Kendi gelişimini, kendi kemalini şekillendirme sorumluluğu ve potansiyeli insana verilmiş. Diğerlerinin yolculuğu daha çok belirlenmişken bizimki bizim irademize, çabamıza, seçimlerimize bağlı. Yetkinleşmek garanti değil yani.
Çok net oldu. O zaman üzerine düşünebileceğin son bir düşünceyle bitirelim. Kendi potansiyelinin sınırlarını tam olarak bilemeyeceğin ve bu potansiyeli gerçekleştirmenin de ömür boyu sürecek bir çaba, bir tekamül gerektirdiği fikri. Bu fikir senin kişisel gelişimine, hedeflerine, hatta günlük hayattaki küçük seçimlerine nasıl bir bakış açısı katabilir? Bu acaba bir baskı unsuru mu yoksa aslında sonsuz bir gelişim ve özgürlük alanı mı sunuyor? Bunu bir düşün istersen.